İşte size magnezyum bombası diyeyim size. Magnezyum bombası, dikkat ederseniz Ocean firmasının, yani daha doğrusu Orzax firmasının ekstra magnezyum, yani ekstra magnezyum var içerisinde. Gördüğünüz üzere malat, biglisinat ve sitrat formları var. Malat biliyorsunuz depresyon, yorgunluk, işte kas zayıflığı, enerji üretimi, özellikle enerji ve yorgunlukta çok iyidir. E, biglisinat ise böyle sinir sistemi, migren, baş ağrıları, uykuya rahat geçişte. E, sitrat ise kabızlık ve kas ağrılarında. Dolayısıyla e, ağrıları olan, kabızlığı olan, halsizliği olan kesinlikle magnezyum ekstra makı önemli tavsiye ederim. Hatta bayilerde yüzde otuz avantajlı ve yüz yirmi adettir. Magnezyum eksikliği zaten kanda çıkmaz. Magnezyum e, kanda yüzde beşi var. yüzde doksan beşi kaslarda ve kemiktedir. Dolayısıyla e, magnezyum eksikliği otuz yaştan sonra mutlaka olur. Yorgunluğu olan, krampları olan, bacak ağrıları olan, halsizliği olan, baş ağrısı olan, migreni olan, rahat uyuyamayan herkese tavsiye ederim. Cidden e, magnezyum bombasıdır. Herkese çok teşekkür ediyorum bu videoyu izlediği için. Herkese sağlıklı ve keyifli günler diliyorum. Hoşça kalın.